Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere merkezi lokasyonda köşe başı havuzlu, tam müstakil, kapalı otoparklı bir villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, villamız 5+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşuyor. Yukarıda geniş güzel bir teras alanımız var. Zemin katta salon artı mutfak WC'miz var. Birinci katta ise 3 tane odamız, bir adet WC banyomuz var. En üstte ise 2 adet odamız, bir adet WC banyomuz mevcut ve geniş büyük bir teras alanına sahip. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Liman yoluna hemen yakınız. Yani dolmuş duraklarına yakın bir konumdayız. En yakın sahile 2 kilometre mesafedeyiz. Sağtur Gümüşkum plajına 2 kilometre mesafedeyiz. Altınkum sahile ise 3,5 kilometre mesafedeyiz. Çok rahat bir ulaşımı var değerli dostlar. Şehir içi dolmuş güzergahına sadece 50 metre mesafedeyiz. Yani aracınız mı yok? Şehir içi dolmuş güzergahına çok yakın bir konumdasınız değerli dostlar. Hisar Mahallesi Villalar bölgesinde sizlere 5+1 açık mutfak, 3 ayrı WC banyodan oluşan güzel bir villanın çekimini yapacağız. Drone çekiminden gördüğünüz üzere dış cephe görüntümüz gayet güzel değerli dostlar. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş, antresit ve beyaz tonları, ön taraflarda ise patlatma bir taş işçiliği elde edilmiş. Dış cephenin tamamında kamera tesisatları düzenlenmiş. Gördüğünüz üzere 3 kattan oluşuyor değerli dostlar. Ön tarafında havuzumuz, kapalı otoparkımız, bahçe kullanımı, barbekü alanı mevcut. Bahçe zemininin tamamında ise seramik tercih edilmiş değerli dostlar. Kapalı otoparkımız var. En yakın denize 2 kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a 3,5 kilometre, marketlere vesaire yürüme mesafesinde sizlere villalar bölgesinde güzel bir villanın çekimini yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz değerli dostlar. Havuz başından başladık sizlere. Gördüğünüz üzere dışarıya kadar geldik. Dış cephe görüntümüzü bu şekilde görüyorsunuz. Kapalı otoparkın kapısı, bahçe duvarı bu şekilde tercih edilmiş. Köşe başı olduğu için hem buradan asfalt yol geçiyor hem de aşağı doğru yol geçiyor değerli dostlar. Tarla var ön tarafında, bir diğer tarafında ise yeşil alan, park alanı var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere dış cephe görüntümüz bu şekilde ısı, deprem ve yangın yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş değerli dostlar. Giriş kapısı olarak bu şekilde büyük bir kapı tercih edilmiş. Şöyle girdik içeriye. Girdiğimiz gibi bizi bu şekilde bir otopark alanı karşılıyor dostlar. Bu şekilde bir otopark alanımız var. Tek bir araç rahat bir şekilde sığabiliyor. Bu taraftan çelik kapıya geçiyoruz. Buradan ise böyle küçük bir bahçe alanı bırakılmış. Gördüğünüz üzere içeride ne yapılmış? Bunlar sanırsam muz ağacı.
Muz ağacı ekmişler. Taştan güzel bir dekor işçilik elde edilmiş. Dış cephe görüntümüz bu şekilde, aplikleri takılmış, kamera tesisatları düzenlenmiş. İçeride ise ısı pompası, klima tesisatı ve uydu sistemi düzenlenmiş. Oradan çelik kapı tarafına, buradan ise gördüğünüz üzere havuz başına geliyoruz. Şimdi değerli dostlar, köşe başı olduğu için bu tarafından şöyle geniş bir alanımız var. Normalde emsal villalarda bu yok. Sadece köşe başı olduğu için iki tarafından 5-5 çekme payı var. Bu yüzden bu tarafta geniş bir yol payı bırakılmış. Villadan sonra yol var. Yoldan sonra şu kısım, köşe kısmında ise yeşil alan park var değerli dostlar. Diğer tarafta tarla var. Tarla parsellenir, inşaat yapılır. Ama şu kısımdaki parka bir şey yapılmaz değerli dostlar. Havuz alanımız bu şekilde, gördüğünüz üzere 3 metreye 6-7 metre genişliğinde güzel bir havuzumuz mevcut. Zeminin tamamında seramik tercih edilmiş. Havuz başı dahil olmak üzere bu şekilde bahçe duvarında da seramik yapılmış. Sedat seni şöyle alayım. Şimdi barbekü alanımız burada. Barbekünün hemen yanı başında isterseniz güneşlenebileceğiniz, isterseniz masa sandalye atabileceğiniz çok güzel büyük bir alanımız mevcut. Yani 8-10 kişilik büyük bir masa çok rahat bir şekilde sığabilir. Onun hemen yanı başında bu şekilde bir barbekü alanı tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere burada büyük bir tezgah alanı. Burada da havuzun makinesi gelmiş gördüğünüz üzere. Üstünü kapatmışlar. Şu şekilde havuz filtreli olduğu için su yerden geliyor dostlar. Buradan filtrelenip havuza tekrar geri dönüş oluyor. Bu şekilde bir çalışma yapmışlar. Şu köşeden de versene Sedat sana zahmet. Bahçenin tamamında şu şekilde bir çim çalışması yapılmış. Dış cephe görüntümüz yandan da bu şekilde dostlar. İçerisinde birçok meyve ağacı tercih edilmiş. Sanırsam şu mandalina, şu erik, şu şeftali, burada da bir palmiye tercih edilmiş. Çimler bayağı bir uzamış değerli dostlar. Bak gördüğünüz üzere çimlerimiz bayağı bir uzamış. Etrafında dört tarafında bahçe kullanımı mevcut. Bahçe duvarı gayet yüksek. Komşular arasında gayet yüksek bir mesafe bırakılmış. Gayet izole bir villa. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Makine dairesi buraya gelmiş. Yarın öbür gün doğalgaz gelir. Çok rahat bir şekilde bağlantısını yapabilirsiniz. Ya da ısı pompası kurup evinizi makineyle de ısıtabilirsiniz. Girişten girelim. Gayet güzel bir çelik kapımız var. Çelik kapının sol tarafında duvardan duvara bir gömme vestiyer dolap çalışması yapılmış. Buradan yukarı çıkıyoruz. WC'miz var. Buradan da salon kısmına geliyoruz. Salonun zemininde 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Tavanda havuz ledimiz var. Avizeler tercih edilmiş. Ledler ve spotlar takılmış gördüğünüz üzere.
İçerideki uydu sistemi, ondan sonra fiber internet altyapısı sıvı altı düzenlenmiş. Uydu sistemi düzenlenmiş tekrar gördüğünüz üzere. Burada kamera ekipmanı, yani dışarıdaki kamera ekipmanının alanı buraya hazırlanmış. Kamera kayıt cihazınızı buraya koyabileceksiniz. Aynı şekilde burada da hazırlanmış uydu sistemi ve ısı pompası ve klima tesisatı düzenlenmiş. Yani siz klimanızı taktığınız zaman ekstra bir yeri kırıp dökmeyeceksiniz. Şöyle ki sadece şu hortumun ucunu açıp klimanızı bağlayabileceksiniz. Gördüğünüz üzere 1, 2, 3 tane sürgülü, 2 tane de sabit camımız var. Bu da şöyle ki gün ışığından çok rahat bir şekilde faydalanabilirsiniz. Gayet havadar, gayet ferah bir villa değerli dostlar. Köşeye de bu şekilde bir şömine çalışması yapılmış. Normal odun şöminesi değerli dostlar. Şuraya menfez gelecek. Bu menfezler üst kata da çıkıyor. Üstteki odayı da bu şekilde ısıtabiliyorsunuz. Tabii çoğunlukla şömineler genelde şu alt katı ısıtıyor. Üst katlarda çok fazla bir etki olmuyor ama alt kata gayet yetiyor değerli dostlar. Ve geldik. Salon alanımız bu şekilde büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığabilir. Aslında burada bence bir ağda mutfak da gider değil mi Sedat? Şöyle bir ağda mutfak dönseydi çok daha güzel olurdu bence. Ve geldik şöyle gördüğünüz üzere tezgah üstünde granit bir mermer tercih edilmiş. Şu duvarlara seramik tercih edilmiş. Country malzemeden oymalı güzel bir dolap çalışması yapılmış. Tezgah üstünde bu şekilde sürgülü bir PVC evye alanımız. Burada boy dolabı gelmiş, fırın ve mikrodalga. Burada da buzdolabı alanı. Şurada ise çamaşır makinesinin alanı gelmiş. Yani büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Ankastre setinin alanı kesilmemiş, istenirse kesilebilir. Onun dışında istenirse dışarıya giriş verilir. Menfez girişi ya da isterseniz filtreli kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir dolap çalışması yapılmış. Görüntü gayet güzel görünüyor kesinlikle. Büyük bir ailenin yükünü çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Ortadaki avizeler de gayet güzel görünüyor. Şurayı göstermek istiyorum size. Baksanıza kocaman bir gömme dolap çalışması. Yani büyük bir ailenin ayakkabısını, montunu, paltosunu, her şeyi kaldırabilir değerli dostlar. Bence iyi olmuş burası. Aşağıda da bir WC'miz var. Şöyle gösterecek olursam küçük bir Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, seramikler gayet güzel görünüyor. Yani şuradaki hol küçük olsa bile bence iyi olmuş. Çünkü salona çıkmasını ben sevmiyorum fazla. Bence iyi olmuş. Yani küçük olsa bile ayrı olması bence güzel. Basamaklarda mermer tercih edilmiş. Antresit. Korkulukta antresit tercih edilmiş. Birinci kata geldik. Birinci katımızda şu şekilde bir hol alanı mevcut. L şeklinde düzenlenmiş. 3 tane odamız var. Bir tane ortak WC odamız var. Ben size ilk odadan başlayayım.
Şimdi 3 tane odamız var ama üçü de küçük değil dostlar. Gayet kullanışlı odalar. Mesela bu odamızda yatak başı bu tarafa tercih edilebilir. Şu duvara da bir dolap çalışması yapılabilir. Gayet de yeterli bir alan var dostlar. Zeminde seramik tercih edilmiş. Yine klima tesisatları, uydu sistemi düzenlenmiş ve ısı pompası tesisatı kurulmuş. Tavanda havuz ledimiz var. Ortada küçük bir avizemiz var. Bir diğer yatak odamıza geldik. Bu odamızda da yine yatak başı bu tarafa gelmiş. Yine aynı şekilde havuz led ve avize aynı olmuş. Televizyon alanı buraya kurulmuş. Dolap alanı isterseniz şu karşıya düzenlenebilir. Zeminde seramik var. Küçük bir balkonumuz var. İki odamız da o balkona çıkıyor. Sen bir kameradan göstersene. Balkon alanımız çok büyük değil ama böyle hava almak için gayet yeterli. Kocaman bir terasımız var çünkü bence siz buraya gerek görmeyeceksiniz. Devam edelim şöyle. Eksiklerini de söyleyeceğim sizlere. Şimdi burada bir düşekabinimiz eksik. Düşekabin gelecek. Üst katta da eksiklerimizi onu da belirteceğim size. Düşekabin alanı şuraya gelecek dostlar. Üçgen. Fiskesi vesaire bu şekilde hazırlanmış. Burada gömme rezervi var. Hilton lavabo çalışması. Şu köşede havlularınız için vesaire bir alan tercih edilmiş. Zeminde yine seramik. Yani şu alanın tamamında seramik tercih edilmiş değerli dostlar. 3 tane odamız var bu katta. 3 tane oda. Oda boyutlarımız gayet güzel. Mesela burada da yatak başı bu tarafa gelmiş. Karşıya dolap gelir. İsterseniz 2 tane tekli baza ya da isterseniz hatta 3 tane de sığabilir değerli dostlar. Misafir için, çocuklar için bence gayet yeterli bir alan. Bu katta 3 tane odamız vardı. Bir tane de WC banyomuz var. 3 kattan oluşuyor. Triplex bir villa izliyorsunuz değerli dostlar. Geldik en üst kata. Bu katta da 2 tane yatak odamız, bir tane WC banyomuz. Burada da çamaşır makinesi köşesi hazırlanmış. Mesela burada çamaşır makineniz gelir. Onun üstüne ise ısı pompası tesisatı kurulmuş. Bu köşeyi ya dolapla ya da direkt üste koyup kullanabilirsiniz. İki tane odamız var dediğim gibi, bir tane de WC banyomuz mevcut. Şöyle sizlere ilk odadan başlayayım. Çatı odamızda bu şekilde bir PVC tercih edilmiş. Gördüğünüz üzere duvardan duvara bu şekilde bir dolap alanı gelmiş. Gayet derin bir dolap değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere isterseniz elbiseler için, isterseniz yüklük olarak tercih edebilirsiniz. Yine çift kişilik bir yatak takımı çok rahat bir şekilde sığar. Zaten dolap karşıya düzenlenmiş. Ekstra yatak gelecek sadece buraya. 5 tane odamız var. 5'i de birbirinden büyük.
Ve geldik. Bu odamızda da bu şekilde bir alan bırakılmış. Bir PVC'miz burada var. Sürgülü de terasa çıkıyor değerli dostlar. Bayağı da sıcak. Yatak başı bu tarafa düzenlenmiş. Çatı olmasına rağmen tavan yüksekliğimiz gayet güzel. Zeminde 60'a 120 seramik tercih edilmiş. Burada da bir WC'miz var. Hatta şöyle göstereceğim ben size. Yine buraya duşakabin alanı gelecek değerli dostlar. Gömme rezervuar tercih edilmiş. Hilton lavabosu eksik, o takılacak. Geçelim size terasa doğru. Şöyle geldik teras kısmına. Abi terledim ya. Değerli dostlar, teras kısmı gayet büyük. Eksikleri bahsedeceğim dedim sizlere. Bunun üstü de şu anki fiyatın içerisinde. Güncel fiyatta 13,5 milyon TL. 13,5 milyon TL tam müstakil köşe başı bir villa. Bunun üstü de komple şu üstlere kadar pergole olacak. Tamamı ters tavan olacak değerli dostlar. Etrafı tabii kapanmayacak. İsterseniz etrafı da kapanabilir ama üstü fiyatın içerisinde değerli dostlar. Zeminde yine seramik tercih edilmiş. Üstü kapanacak. Duvarlara dekoratif tercih edilmiş. İsterseniz mutfak köşesi yapabilirsiniz burada. Pis su, temiz su alanı bırakılmış. Etrafımızda villalar mevcut. Şu tarafta, yani şu yoldan bu tarafı villa, diğer tarafı ise konut. Şehir merkezindeyiz artık değerli dostlar. Hastaneye, okula vesaire yakın bir konumdayız. Sizlere güzel bir villanın çekimini yaptık. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve GSM üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.